Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, modern kampüsü, güçlü akademik kadrosu, öğrenci merkezli yaklaşımı ve yenilikçi eğitim anlayışıyla yeni nesil bir fakülte. Köklü geçmişi ve ileri eğitim programlarıyla öğrencilerini akademik ve sosyal açıdan nitelikli ilahiyatçılar olarak yetiştiriyor. Zengin matbu ve dijital kaynaklarla donatılmış olan kütüphanemizde öğrencilerimiz kolayca araştırma yapabiliyor ve verimli ders çalışma imkanı buluyor. Kulüp faaliyetleri kapsamında uzman bilim insanlarını davet ediyor, nörobilim, kuantum ve yapay zeka konulu konferanslar düzenliyoruz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bilim, sanat, spor ve sosyal etkinliklerin buluşma noktası. Açık alanlar ve kapalı spor salonlarıyla öğrencilerimize sportif etkinlik ortamları sağlıyoruz. Doktor Ömer Selimoğlu şefliğindeki Türk Din Musikisi Koromuz, hanende ve sazendeleriyle dini repertuarımızın seçkin eserlerini icra ediyor. Öğrenciler beslenme ihtiyaçlarını yüksek kapasiteli kampüs yemekhanesinde nezih bir hizmet ile görüyor. Kampüse yürüme mesafesindeki yedi bin kişilik K Y K yurtları öğrencilerimize güvenilir bir barınma hizmeti sunuyor. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, geçmişten geleceğe nitelikli ilahiyatçılar mottosu ile mezunlarını vermeye devam ediyor. Başarılı ve yenilikçi bir yükseköğrenim için Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi sizi bekliyor.